Arçelik, Beko, L G, Altus klimaların kumandasının soğuk ayarının nasıl yapıldığını size göstereceğim. Tüm ayarlarının karıştığını varsayarak anlatıyorum. Öncelikle kumandayı resetleme, yani sıfırlama yapacağız. Sıfırlama için pilin bir tanesini söküp takmak gerekiyor. Pili söktükten sonra kumandanın içerisindeki enerjinin boşalması için açma kapama düğmesine birkaç defa basıyorum. Pili yerine takıyorum. Kumandamız sıfırlandı. Sıfırlama sonrası kumandayı açmak için mavi düğmeye, en sağdaki mavi düğmeye basıyorum. Kumandamız açıldı. Şurada işaretler çıktı. Hepsinin anlamını söyleyeyim. Şu soğuk ayarı demek. Kar işareti var. Buradaki on sekiz derece kısmı da istediğimiz oda sıcaklığını gösteriyor. Yani oda on sekiz dereceye geldiğinde klimamız duracak anlamına geliyor. Altındaki çubuklar da fan hızını gösteriyor. Fan hızı şu anda maksimum, yani en yüksek seviyede açıldı. Bu şekilde, yani burada görünen ayarlarla klimamız soğuk modda açılacak arkadaşlar. Herhangi bir ayar vesaire yapmaya gerek yok. Ama şurada bir saat var. Yanıp yanıp sönüyor. Bunu ayarlamayı göstereceğim. E, fan hızlarını ayarlamayı göstereceğim. Bir de kanat yönünü ayarlamayı göstereceğim. Bunları da öğrenmek istiyorsanız izlemeye devam edebilirsiniz. Bunlar lazım değilse sadece şuradaki açma kapama düğmesinden kumandanızı açıp soğuk modda kullanabilirsiniz. Şimdi buradaki saati ayarlayabilmek için aşağıdaki kapağı açıyoruz. Alt grubun en altındaki mavi düğmeye bir kez basıyorum. Ardından tam ortadaki düğmeye de, üzerinde yukarı doğru ok olan düğmeye basıyorum. Şöyle yaklaştırayım. Yükseldiğini görebilirsiniz. İstediğim saate ayarlıyorum. Geri almak isterseniz hemen yanındaki aşağıdaki oka basarak geri alabilirsiniz. Şimdi diyelim saatimizi ayarladık. Saati kaydetmek için mavi düğmeye ve cancel düğmesine basıyorum. Bu şekilde saatimiz sabitlendi. Zaten gördünüz, altı yirmi iki olarak sabitlenmiş oldu. Saati ayarladıktan sonra şimdi fan hızını ayarlamayı göstereyim. Fan hızı için şuradaki düğmeye basıyorum. Bir kere bastığımda Çift ok işareti çıktı. Bu otomatik modda olduğu anlamına gelir. Klima fanını otomatik olarak ayarlar. Tekrar bastığımda en düşük, yani üç tane çizgi çıktı. Bu en düşük fandır. altı çizgi orta fan ve dokuz çizgi olursa en yüksek fan da çalışıyor klimanız. Ortamın hızlı soğuyabilmesi için fanı en yüksekte tutmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde devir daim hızlı olacağından ortam daha hızlı soğur. Şimdi kanat yönünü ayarlamayı göstereceğim. Şurada açma kapama düğmesinin tam yanındaki düğmeye bastığınız zaman kanat yönü hareket etmeye başlar. Tekrar bastığınızda ise durur. Buradaki kanat yönünün de karşıya ve yukarıya bakacak şekilde olmasını tavsiye ediyoruz. Çünkü soğuk hava aşağı doğru çökeceğinden ortam daha hızlı soğuyacaktır. Kanat yönü ayarımız da bu kadar. Aşağıda daha gösterebileceğim birçok ayar var. Örnek veriyorum, odanın içerisindeki sıcaklığı görmek istiyorsunuz. Şuradaki ortadaki düğmeye basarsanız bakın otuz iki derece ortam sıcaklığı olduğunu gösteriyor. Bu kumandanın bulunduğu alanın ortam sıcaklığını gösterir. Bunun da bilgisini vereyim. Kumandanın alt panelinin üstündeki düğmelerin ortasındaki üzerinde yıldız olan düğme gece modu. Gece modu düğmesine bastığınız zaman bakın basalım. Şimdi şu sağ tarafta yıldız işareti ve bir işareti çıktı. Bir horse yani bir saat yazıyor. Bu düğmeye her bastığımızda buradaki saat artıyor. En fazla yedi saate kadar artıyor. Bu saati örnek veriyorum beşe ayarladık. beşe ayarladığımız zaman klima ayarladığımız dereceye göre her bir saatte bir dereceyi arttırır. Dereceyi arttırmasının sebebi de ortamın çok fazla soğumaması için. Çok fazla soğuduğu zaman gece uyurken hasta olmamamız amacıyla her bir saatte bir dereceyi arttırır. Siz yedi saate ayarlarsanız yedi derece artmış olur. Yani on sekiz ayarladınız, yedi saat ayarladınız. yedi saat sonra bu yirmi beş dereceye çıkar. Tabi bunu klimaya göstermeniz gerekiyor ayarladıkça. yedi yaptığınız zaman klimaya gösteriyorsunuz. Bazı arkadaşlar da buradaki saati neden ayarladığımızı soruyorlar. Bu saate ayar yapmamızın sebebi hem saati görebilmek hem de klimanın açılış kapanış sürelerini ayarlamak. Örnek veriyorum, akşam sekizde klimanın açılmasını istediniz. Sabah sekizde de kapanmasını istiyorsunuz. Bunu kumandadan ayarlayıp klimanın istediğiniz saatte açılıp kapanmasını sağlayabiliyorsunuz. Şu anda altı otuz sekiz, e, görünüyor.
M işareti var yan tarafında. Bu M işareti öğleden önce demek oluyor. Yani sabah altı otuz sekiz olmuş oluyor. Şimdi ben örnek veriyorum, akşam sekizde açılmasını istiyorsam ne yapıyorum? Yine saati ayarladığım düğmeden, yani aşağıdaki mavi düğmeden basarak devam ediyorum. Ve alt tuş grubunun en başında olan on düğmesine basarak açılış saatini ayarlıyorum. Bu arada e, bu mavi düğmeye bastığımızda gelen işaret belli bir saniye sonra kayboluyor. Bu ayarlamalar yapılırken sürekli burada yanması gerekir. Buradaki işaret giderse tekrar basmanız gerekir. Bilginiz olsun. Basıyorum tekrar mavi düğmeye çünkü gitti. Ve on düğmesine basıyorum. Bakın burada on, on işareti geldi. Şimdi on geldikten sonra ortadaki düğmeden basarak saatimi ayarlıyorum. Kaça ayarlayacağım? sekize ayarlayacağım. P M sekiz. Neden? Çünkü dediğim gibi P M öğleden sonra oluyor. P M sekize ayarlıyorum. Evet, P M sekize ayarladım. Bunu kaydetmek için en sağdaki set düğmesine basıyorum. Şöyle gösterebilirsem. Şu anda açılış saati kaydoldu. P M sekiz, yani akşam sekiz oldu. Sabah sekiz için de e, M sekize ayarlayacağım. Bunu da on olarak değil off olarak ayarlayacağım. Yani kapanma süresi olarak. Şimdi mavi düğmeye basıyorum. İşaret geldi. Şimdi ortadaki düğmeden, sleep düğmesi, uyku düğmesinden off kısmına geldim. Buradan saati ayarlıyorum. Yine aynı bu oklardan ne demiştik? M sekiz demiştik. Geçtik, biraz geri alalım. M sekize ayarladım. Set düğmeme bastım. Şimdi bu klimanın açılış kapanış süreleri ayarlanmış oldu. Klimaya gösterdiğim zaman şöyle kapatıp açtığımda klima akşam sekizde açılacak, sabah sekizde de kapanacak şekilde ayarlanmış oldu. Bu ayarladığınız saatleri iptal etmek için cancel düğmesine basarsanız iptal olmuş olur. Bilginiz olsun. Silebilirsiniz bu şekilde. Size kullanabileceğiniz özellikleri anlatmaya çalıştım. Umarım yardımcı olmuştur. Videoyu burada bitiriyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Hoşça kalın.